Dostlar herkese merhaba. Bugünkü konumuz Hanse 458. Ancak bu güzel tekneyi inceledikten sonra eğer segment rakipleri Bavaria C45 ve Beneteau First Line 46.1'e karşı mukayese etseydik ve bir tanesini almak için fuara gitmiş olsaydık hangisini satın alacağımızın cevabını birlikte bulacağız. Bunları değerlendirirken bizim en çok önemsediğimiz konular tabii ki görselliği, kullanım alanının rahatlığı ve aynı zamanda performansı. Ancak bana çok eleştiri olarak gelen bir noktaya değinmek ve bununla ilgili küçük bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Teknelerin performansını eleştirirken aslında burada hayati bir konfordan bahsediyoruz. Yani salınım konforu. Bu yüzden bir teknenin daha fazla hızlı gidiyor olması sadece sürat getirmiyor, teknenin üstündeki insanların dalga ve sert koşullarda konforlu oturmasını sağlayan, konforlu seyretmesini sağlayan bir sebep. Performansa niye bu kadar değindiğimizi şimdi kısaca açıklayalım. Eğer bir teknenin rüzgara karşı oluşturacağı süratin maksimumunu kullanabildiğinizde tekneniz bir dalgadan çok daha kolay düşecek ve yuvarlanmayacaktır. Bu yüzden teknede özellikle ayakta yürümek zorunda kaldığınızda ya da amatör bir denizci misafir grubunuz varsa ve olaya çok hakim değillerse onları korkutmamak adına tekneyi Orsa'da verimli götürebilmek çok büyük bir etken. Orsa'da teknenizi verimli götürebilmenin en büyük avantajı özellikle açısal olarak doğru açıları yakaladığınızda ulaşacağınız yere çok daha erken ulaşmanızı sağlıyor. Çünkü doğru açıda ürettiğiniz doğru sürat dalgadan düşmeyi kolaylaştırdığı gibi tekneniz hızlandıkça aslında üstünde daha konforlu bir seyahat oluşturuyor. Ancak pupaya döndüğünüzde durum tamamen değişiyor ve konfor oranı maksimum artıyor. Eğer 3-4 metre dalgalı bir havada seyahat etmek zorunda kalırsanız ve yelkenlerinizi kapatıp motorla gitmeyi tercih ederseniz dalga salınımına, oradaki konforsuzluğa inanamazsınız. Aynı zamanda direğinizin çok büyük oranda hasar görme ihtimali var. Tabii ki o an o fırtınanın içinde direğiniz kırılacak demiyorum. Ama uzun vadede yelkensiz seyreden bir teknenin arması, yelkenle devamlı seyreden bir teknenin armasına göre çok daha zayıf olacaktır. Çünkü her dalgadan düştüğünüzde üstünde yelken, sürat ve atalet olmayan tekne armanızın boşta sallanması bütün arma ayarınızı bozacak ve bir gün inanın kötü bir noktada sizi yalnız bırakabilecektir. Pupaya döndüğünüzde eğer 20 knot rüzgar varsa ve siz teknenizin yelken alanını yanlış ayarlamış ve teknenizi sadece 5 knot süratle götürebiliyorsanız teknenizin üstündeki kuvvet 15 knotlık bir kuvvettir. Ancak hızlandınız. Teknenizin yapabileceği maksimum süratlere geldiniz. Diyelim ki 10 knotla seyrediyorsunuz. Bu sefer teknenizin üstündeki, armanın üstündeki yük 10 knot'a düşecektir. Bu yüzden performansı değerlendirirken biz bir objeyi daha hızlı götürmekten ziyade daha güvenli ve salınım konforu daha yüksek bir seyirden bahsediyoruz. Yoksa daha fazla hızlı gitmek Yarışçılıkla çok uzak bir konu ve konumuz yarışçılık değil. Şu an değerlendirdiğimiz bütün tekneler zaten aslında gezi tekneleri. Belki biraz performanslı gezi tekneleri ama asla hiçbir tanesi yarış teknesi değil. Bu yüzden süratli gitmek dediğimiz zaman lütfen çok mübalağa süratler düşünmeyin. Bir denizci teknesini ne kadar gövde süratine yakın götürebiliyorsa yolcusunu o kadar güvenle ve o kadar az korkutarak seyrettirebilir. Bu yüzden performans bizim için önemli. Ama en önemli konumuz bu değil. Şimdi gelelim Hanse 458'e. Hanse benim çok beğendiğim teknelerden bir tanesi. Bunu zaten birçok platformda belli ediyorum. Ancak her boyutlarda ürettiği her tekne diğer rakiplerine göre çok öne çıkmıyor. Ancak 45 fit bandında ürettikleri Hanse 458 modeli gerçekten çok ideal bir boyut, ideal süratler yakalayabilen, aynı zamanda teknenin üstünde yeterli yaşam alanı sunabilen çok ideal bir boyut. Yaklaşık 4.38'lik bir eni var ve kıç havuzu oldukça rahat, abartı bir masadan, abartı chartplotter detaylarından kaçınılmış, çok köşeli dizaynlar yok, güzel yuvarlanmış, 4 adet vinci bulunmakta ve kaptanın tek başına seyredip sadece misafirlerini dinlendirebileceği oldukça rahat bir alana sahip. Hanse'nin designer'ı Udo Wronik. Çok güzel tekneler çiziyor. Performanslı olmasının yanı sıra normalde bir yarış designer'ı gezi konseptini çok iyi anlayıp konformatist olarak çok iyi özellikler ortaya çıkarıyor. Bunlardan en önemlisi dümdüz bir güverte yapısı olması. Halatların birçoğu güvertenin altından gittiği için çapariz verecek neredeyse hiçbir şey yok. Pencere yapıları önlere doğru yuvarlanarak birisi teknenin üstünde yürürken çok rahat bir alanda yürümesi sağlanıyor. Ancak altını çiziyoruz ki hiçbir hatch'e, yani hiçbir pencereye zaten biz basmayı tercih etmiyoruz. Ancak basmak zorunda kalırsanız Hanse çok düz yapısıyla sizin adımlarınızı kolaylaştıracak bir gövde yapısına sahip. Hanse 458'in yelken alanına gelince zaten bu konuda Hanse markası hep bonkör. Mümkün olduğunca kullanabildikleri kadar büyük bir ana yelken kullanmayı tercih ediyorlar. Bunun en büyük sebebi özellikle iyi bir yarış dizaynerının bunu çok iyi bilmesinden kaynaklanıyor. Ana yelken alanınız büyüdükçe teknenin motor özelliği artıyor ve sürat artıyor. Ön yelken alanınız küçüldükçe de eğer bunu ana yelkenle kompanse ettiyseniz rüzgara girme açınız azalıyor ve süratinizi koruyabiliyorsunuz. Bu yüzden yelken alanı konusunda bayağı bonkör olan Hanse, Hanse 458 modelinde 60 metrekarelik bir ana yelken alanı sunuyor. Eğer bunu furling'le tercih etmek, değiştirmek isterseniz o zaman metrekareniz yaklaşık 48 metrekareye düşüyor. Ve bu iki yelken çeşidi arasındaki performans ve verim farkının çok farklı olacağını söyleyebilirim.
Hanse 458'de Cenova bir opsiyon. Genellikle fabrika çıkışı ciple. Ancak Cenova'yı satın almanıza gerek var mı? Benim şahsi fikrim yok. Çünkü ana yelkeni normal satın aldığınızda cipin metrekaresi oldukça yeterli hale geliyor ve verim açısında hiç problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Furling ana yelkenle bile 48 metrekare oldukça yeterli bir alan. Ancak ben kendi tercihimde normal ana yelkene gidip 60 metrekarelik ana yelkeni tercih ederdim. Çünkü camadan atması çok daha kolay, çok daha güvenli ve camadan attığınızda normal bir yelkeni hiç verim kaybetmiyorsunuz. Şimdi gelelim Hanse 458'in içine. Hanse 458'in iç dizaynı gerçekten çok hoş. Uzun zamandır korudukları bir tarzları var ve bu tarzı uzun süre korudukları için aslında yeni tekneler tarzlarını değiştirerek Hanse'nin iç dizaynına daha çok yaklaşmış durumda. Kaplama olarak, yani mobilya aksamı olarak segment rakiplerinden çok farklı ayrılan bir kalite sunmuyor. Ancak çok fazla renk seçeneği sunuyor ve özellikle açık renk seçeneklerinde Hanse'nin iç dizaynı gerçekten çok hoş gözüküyor. Çok iyi bir aydınlatma sistemi olan Hanse'nin dokunmatik tuşlarıyla renklendirdiği elektrik aksamı gerçekten çok hoş ve bunları belli kademelerde açıp kapatabiliyorsunuz. Bu yüzden tek seçenek olmadığı için çok böyle bright, acayip parlak bir ışığa maruz kalmak zorunda değilsiniz. Kısıp onu arttırabilmek, yani akıllı ampul özelliğinin olması gerçekten güzel bir detay. Hanse 458 55 beygirlik standart makine opsiyonuyla geliyor. Ancak ısrarla tavsiye ederiz ki bunu 80 beygire çıkarmanız sizin açınızdan çok daha iyi olacak. Çünkü Hanse 458 verimli bir tekne olduğu için biraz da deplasman olarak hafif ve yandan gelen rüzgarlarda yanaşma ayrılma manevralarında rahat edebilmeniz için 80 beygir çok büyük fark yaratacaktır. Aynı zamanda segment rakiplerinden ayrılan benim çok hoşuma giden bir özelliği daha var. Bow thruster, yani baş pervanesi bir deliğe konuşlandırılmış vaziyette değil. Bir kutuya kendisine ait bir yeri olan baş pervane hidrolik bir asansörle aşağı inip yukarı çıkıyor. Bu birçok amatör denizci tarafından eleştirilse de çok önemli bir özellik. Çünkü orada bir delik barındırmadığı için aynı zamanda su aerodinamiğinde bir fark oluşturmuyor. Kapattığınızda çok verimli yelken yapmaya devam edebiliyorsunuz. Aynı zamanda Hanse 458'de her zaman katlanır pervane tavsiye ediliyor ve bunu opsiyon olarak ilk başlarda hemen söylüyorlar. Katlanır pervane ve içeri katlanan baş pervanesi seçeneklerini muhakkak seçmenizi öneririz. Çünkü suyun altında gerçekten sizi yavaşlatacak o zaman hiçbir unsur kalmıyor. Hidrolik sistemin bir tane dezavantajı, eğer kapatmayı unutur ve kapatmayı unuttuktan sonra 5 knot süratin üstüne çıkarsanız onu bozma ihtimaliniz oluşuyor. Ancak bu sistemi kurduklarında bunu önlemek için aynı zamanda bir alarm sistemi de koymuşlar. Yani siz baş pervanesini kapatmayı unutursanız sizi çok rahatsız edecek yüksek bir sesle buzzer'lar uyarıyor.
Hanse 458 modelinde 2.23'lük bir draft oranı var. Boş ağırlığı 11.7 ton olan Hanse oldukça verimli yelken yapacağı gibi 2.23 çok uzun bir draft sayılmaz. Ege'de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ancak ben kısa drafta gitmek istiyorum derseniz o zaman size 1.83'lük bir opsiyon da sunuyor. Yalnız 1.83'lük bir opsiyon sunduğunda çok komiğinize gelebilir belki ama tekneniz ağırlaşıyor. 11.7 tondan 12.3 tona çıkıyor. Çünkü draftınızı kısalttığınız sürece maalesef balast oranınızı arttırmanız lazım. Bu iki seçenek arasında ben kalsaydım tartışmasız uzun salmayı tercih ederdim. Çünkü uzun salmanın her zaman söylediğimiz gibi Orsa'da yana düşmelerde çok büyük engelleyici unsuru var. Hanse'nin en beğendiğim özelliklerden bir tanesi de renk seçenekleri sunma noktasında diğer markalardan çok daha önce davranıp gelkotun içine atılan boyalarla çok güzel renk seçenekleri sunuyor. Uzun süre solmadığını uzun süredir Hanse'leri takip ettiğim için söyleyebilirim. Bu yüzden değişik renk skalasında çok güzel bir yelpazeye sahip. Açık grilerden, açık mavilerden, sarılardan, kahverengilere kadar birçok renk seçeneği sunuyor. Ancak ben her zaman beyazı tercih ederim. Ancak renk seçeneği ile ilgili değişik fikirleriniz varsa Hanse bunları size büyük bir yelpazede sunuyor. Bu da avantajlarından bir tanesi olarak devreye giriyor. Ve eğer ben sıfır bir tekne satın alacak olsam ve 45 fit boyunda bir tekneye karar verseydim, Bavaria, Beneteau ve Hanse arasında kalıp hangisini tercih ederdim? Şimdi bu sorunun cevabını birlikte bakalım. Eğer bu üç tekneden bir tanesine karar vermek zorunda kalsaydık hangisine karar verirdik? İnanın bu sorunun cevabı benim için bile çok zor. Özellikle Bavaria C45 geçmiş çizgisinden ayrışmış ve çok daha iyi bir dizayn, çok daha güzel bir yelken alanı, daha verimli bir tekne üretmiş. Bu yüzden segment rakiplerinden çok aşağı kalır tarafı yok. Beneteau 46.1 First Line ise çok etkileyici bir tekne. Ancak her kullanıcıya cevap verir mi ya da her kullanıcı bu özelliklerden etkilenir mi? Bu sorunun da cevabını bilmiyorum. Hanse 458 ise gayet Hanse çizgisinde, Udiver Owning başarılı dizaynında oldukça güzel bir tekne. Ancak bu tekneleri birbirinden ayırırken bir tek niteliklerine değil, maalesef en sevmediğimiz konu olan fiyatına da bakmamız lazım.
Eğer ben bu teknelerden bir tanesini tercih edecekken sadece performansa bakacak olsaydım muhtemelen Bavaria'yı eleyip Beneteau ve Hanse arasında bir kararlı kalmak zorunda kalacaktım. Ancak değerlendirdiğimiz tek şey performans olmadığı için üçü de çok kafa karıştırıcı. Ve fiyatlarına gelecek olursak bahsedeceğimiz fiyatlar tamamen base fiyatları. Yani standart fabrika çıkış fiyatları. Bunun üstüne opsiyonlar koyduğunuzda, yelkenlerin kumaşını değiştirdiğinizde, elektronikleri koyduğunuzda oldukça farklı fiyatlar çıkacaktır. Ama base fiyatlar tabii ki bize bir fikir veriyor. Hanse 458 base fiyatıyla oldukça avantajlı bir fiyat sunuyor. Rakiplerine göre tabii ki. 198 bin euroluk başlangıç fiyatı var. Ve bunun üstüne koyacağınız opsiyonlar değiştikçe tabii ki fiyat artacaktır ama base fiyatı olarak rakiplerinden şu an daha ucuz bir durumda. Bavaria ise 209 bin euroluk başlangıç fiyatıyla size bir paket teklif ediyor. Üstüne koyacağınız opsiyonlarla artacak olan fiyat nereye kadar gidebilir? Bu tamamen hayal gücünüzle bağlantılı. Ancak maalesef fiyattan dolayı elemek zorunda kaldığımız ilk tekne Beneteau 46.1 First Line oluyor. Çünkü 264 bin euroluk başlangıç fiyatıyla geliyor. Sadece fiyatından dolayı elemek zorunda kaldığımız Beneteau, inanın harika bir tekne. Çünkü First Line özellikle bana göre tam benim tarzım, çok verimli, çok performanslı, harika bir dizayn sunan nefis bir tekne. Ancak segment rakipleri arasında oldukça yüksek bir base fiyat farkı var. Ve bunun üstüne opsiyonlar da girdiğinde ben bu teknelerden bir tanesini satın alacak olsaydım maalesef ekonomik yönden Beneteau'yu elemek zorunda kalırdım. Şimdi elimizde iki tekne kaldı. Bavaria mı, Hanse mi? Elimizde iki tekne kaldı. 45 fit bandında aynı segmentte 3 tekneyi ararken bir tanesini elemek zorunda kaldık. Bavaria'yı mı satın alacağız, Hanse 458'i mi? Ben de çok merak ediyorum. Ancak fiyatları birbirine çok yakın olduğu için fiyatla ilgili bir mukayeseye girmiyoruz. Burada benim için en önemli detay, Hanse yaptığı işi çok uzun süredir aynı şekilde yapıyor. Bavaria yeni bir arayışta ancak çok iyi gidiyor. Bu yüzden güven anlamında yeni dizaynda ve yelken alanlarında, performansta, iç hacimde uzun süredir aynı dizaynda kalan Hanse 458 bende bir adım öne çıkıyor. Ama Bavaria C45'in de kafamı çok karıştırdığını itiraf etmem lazım.
Evet, fuar alanında olduğumu hayal ediyorum. İki tekne arasında kaldım ve karar vermem lazım. Kararımı verdim. Ancak bu kararı verirken inanın uçurum farkları yok. Karar vermemdeki en büyük etken Hanse yaptığı işi çok uzun süredir aynı şekilde yapıyor. Ve hem design, hem verdiği verim, hem de kullanım hacmi olarak ve üstündeki malzeme kalitesi olarak zaten çok soru işaretine yer bırakmıyor. Buradaki markaya güvenden kaynaklı birazcık daha öne çıkan Hanse benim tercihim olurdu. Bavaria çok iyi bir iş çıkarmış ortaya. Ama yeni bir design, yeni bir designerla birkaç yıl daha devam etmesi segment rakipleri karşısında belki birkaç yıl sonra benim nezdimde öne çıkarabilir. Ancak kesinlikle bu üç tekne de alınabilir tekneler. Ancak fiyat performansı olarak baktığımızda Atilla Gökova olarak ben Hanse 458 tercih ederdim. Kararımızı en çok etkileyen faktörün ekonomi olduğu aşikar. Ancak bunun yanında dizaynını çok beğendiğimiz, veriminden de çok emin olduğumuz Hanse 458 bu videoda rakiplerine karşı öne çıkıyor. Baz fiyatların üstüne opsiyonlar eklendiğinde fiyatın oldukça değiştiğini aklınızdan çıkarmayın. Ve bu konuda danışmanlık almanızın profesyonel tavsiyemiz olduğunu da eklemek isteriz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bizi ilk defa seyrediyorsanız abone olmayı da unutmayın. Herkese sevgiler.